Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta İkizler Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta İkizler Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapılmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, yasak aşk durumu var mı, aldatılıyor muyuz? Ne yapmamız lazım bu konularda? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğim. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, aynı yerden geldi kartlarımız. Bu da dördüncü kartımız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Bakalım ilk kartımız bize neler söyleyecek. İlk kartımız, şöyle söyleyeyim, Değnek Prensi, e, yaratıcılığımızın ön plana çıkacağı bir dönem olmalı bu hafta özellikle ve e, atacağımız adımlarda, alacağımız kararlarda sevdiğimiz adım, insanlardan destek istersek bu hoş karşılanacaktır ve alacağımız yardımlar sayesinde de başarıya daha hızlı ulaşacaktır. Ama ne olursa olsun Değnek Prensi'nin ana teması şu arkadaşlar: öfkenize yenik düşmemeniz gerekiyor. Ne olursa olsun zararla oturmamak için öfkeyle kalkmamanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer öfkenize yenilirseniz e, sil başa geri döneceksiniz. E, ne bu yaptığınız emekler, verdiğiniz e, emekler hepsi boşa gitmiş olacak. Alacağınız kararlarda, karşınızda aşk, özellikle aşk hayatınızda ne olursa olsun öfkenize yenik düşmeyin. Yıkıcı değil, yapıcı olmaya çalışın arkadaşlar. Aşk hayatınızda özellikle yeni bir sayfa açacaksınız. Ee, bu yüzden e, şöyle söyleyeyim, daha huzurlu bir dönem için, daha mutlu bir dönem için atacağınız adımlarda daha yapıcı olmanız gerekiyor. İş hayatınızda da size bazı fırsatlar verilecek ama bu fırsatlar ilk size verildiğinde bir tepki e, vereceksiniz. Yani e, başkasına daha iyi fırsatlar verildi, bana niye bu veriliyor gibi düşünce olacak kafanızda. Hiç merak etmeyin. E, ne kadar kurak görünse de siz onu öyle bir yeşerteceksiniz ki iyi ki bu fırsatlar bana verilmiş diyeceksiniz. E, Aşk hayatınızda eğer partneriniz yoksa da yakın zamanda partneriniz girecek hayatınıza. Ee, yeni bir sayfa olacağı için aşk hayatınız içinde e, eskisi olmayacaktır. Bunu da söyleyebilirim sizin için. Ama ne olursa olsun öfkenize ne olur yenilmeyin arkadaşlar. Ki şöyle söyleyeyim, kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız bir ortam olacak. Değnek beşlisi bize bunu söylüyor. Gördüğünüz gibi bir kargaşa var ve insanlar birbirine vurmaya çalışıyor. Çok şükür değnekler kimseye değmiyor ama bu değmeyecek anlamına gelmiyor. Bu yüzden size zarar gelmesini istemiyorsanız ne olursa olsun kendinizi en iyi şekilde kanıtlamak zorundasınız arkadaşlar. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıkacağınızı anlayacaksınız. Bunu pek umursamayın. Ee, ama yine de önleminizi alın. Ee, bizim için en önemli olaylardan bir tanesi de yeni bir ilişki istiyorsanız eğer eski ilişkinizin tamamen bittiğinden emin olmanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, ayrıldığınız ya da kavga ettiğiniz partnerinizle e, aranız bozuktur. Tekrar bir araya geldiniz. Tekrar bir şeyler tam başladı derken e, bitecektir. Bunun en büyük nedeni aslında siz yüreğinizde bitirmişsiniz ama aklınızda bazı soru işaretleri var. Bunun da cevabını zaten tam alacaksınız. Değnek beşlisi, kupası, aşıklar kartı, bunlar bize geçmişi örtmemizi söyler. Bu yüzden aşk hayatınızda özellikle yeni bir sayfa açacaksınız. Bu yüzden arkadaşlar ne olursa olsun ex partneri unutmanızı öneririm. Geri dönmesi sizin için e, olumsuz olacaktır. İş hayatınızda da ne olursa olsun kendinizi kanıtlayın arkadaşlar. Aman o üzüldü, bu incindi, bu arkadaşımın önüne geçtim yok. Kendiniz bencil olmanız gerekiyor. Öfkenize yenilmemeniz gerekiyor. Kılıç dörtlüsü. Var olan problemleriniz var. Bunlar hala çözülmedi arkadaşlar. Ama çözmek için de biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Önünüzü görmeye ihtiyacınız var ve nefes almaya ihtiyacınız var. Ruhen ve fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var. Aksi takdirde bütün sorunlarınızı peş peşe e, çözmeye çalışırsanız hem çözemeyeceksiniz, hem daha zorlanacaksınız, hem de daha çok psikolojik sorunlara yol açacaktır bu. Bu yüzden bir durun, bir nefes alın, bir önünüzü görün, bir sorunlarınızı sıraya dizin. Hangisi daha önemli, hangisinde başlamalıyım? Bunların e, muhasebesini yaptıktan sonra tek tek çözmeye çalışın arkadaşlar. Bu sizin için en iyisi olacaktır. Aksi takdirde gerileme ve e, bocalama e, olaylarına karışırsınız. Bu da sizin ruhunuzu ekstra incitecektir. Bunu da söyleyeyim. E, ne olursa olsun biraz dinlenmeye ihtiyacınız olacak.
Hayatımızda çok güzel canlanmalar olacak çünkü arkadaşlar. Bu yüzden ekstra dinlenmenizi hem ruhen hem fiziken öneririm. Çünkü arkamızda dalgalanan deniz hayatımızda olumlu anlamda canlanmaların olacağını söylüyor. Kupamızdaki balıkta çok güzel kısmetler olacak. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda çok güzel teklifler alacaksınız arkadaşlar. Bu e, aklınızdaki kişinin size adım atması olabilir, beklediğiniz iş teklifi olabilir, yeni bir iş teklifi olabilir ya da iş yerinizde yükselme olabilir. Her ne olursa olsun yeni yeni fırsatlar kapınızda. Bu yüzden Kupa Prensi diyor ki kendinize yarattığınız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece siz varsınız ve ayaklarınız yere basmıyor. Sağlam bir şekilde ayaklarınız yere bassın. Ve e, insanlara karşı, çevrenizdeki insanlara karşı, ilişkilerinize karşı kayıtsız tutumunuz bir bitişe, olumsuzluklara neden olabilir. Bu yüzden arkadaşlar vücut dilimize ve kime nasıl e, e, hitap ettiğimize, ya, duygularımızı yansıttığımıza çok dikkat edelim. E, düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz. Eski bir dost, bakın dost diyorum, partner demiyorum, hayatınıza girebilir. Olumlu anlamda canlanmalar olacak hayatınızda. Her şeyden önemlisi yeni yeni fırsatlar kapınızda. Bu yüzden kendinizi iyi kanıtlamalı, eski ilişkiyi tamamen silmeli, ruhen ve fiziken yeni döneme hazır olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii öfkenizi de e, sağlama alın. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına çok talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji büyü var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa e, hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın derken kartlarımızın en güzeli güneş kartı. Gördüğünüz kartların enerjisi en yüksek, en pozitif karttır arkadaşlar. Hanenizdeki tüm negatif ve olumsuz kartların etkisini yok eder. Pozitif kartların da etkisini yükseltir. E, hayatınıza güneş doğuyor arkadaşlar. O kaybettiğiniz e, enerjiyi tekrar kazanacaksınız. Bu size verilen kuraklık ya da yaşadığınız her ne sorun varsa hiç merak etmeyin. Hepsi tertemiz bir şekilde hallolacaktır. Hem de istediğiniz şekilde. E, hatta İkizler Burcu arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Beyaz ata binmiş bir E, kısmetiniz var. E, yakında gelecek zaten kupanızda. Hatta bebek müjdesini de veriyor bize güneş kartı. Her an her şey olabilir. Hazırlıklı olalım. Arkadaki ay çiçeklerde bizim kısmetimizin, bolluğumuzun, bereketimizin artacağını, hanemize de güneş doğuyor arkadaşlar. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, evlilik hayatınızda tüm sorunlarınız bitecek. Tüm istediklerinize kavuşacaksınız ve bunlar biraz hani yapmanız gerekenler var ama sonunda emeklerinizin karşılığını en iyi şekilde alacaksınız. Çünkü güneş kartı tünelin sonundaki ışıktır arkadaşlar. Evet, neden ben diye soruyorsunuz. Ya bu da mı benim başıma geldi derken hayatınıza öyle bir pozitiflik girecek ki e, siz bile şaşıracaksınız yani. E, tüm ama tüm hayatınız olumsuzluktan tam tersi olumluya dönecek. Bunun tabii hayal dünyanızdan biraz çıkmanız ve e, çevrenizdeki fırsatları da iyi kollamanız şartıyla. Ee, şöyle söyleyeyim, maddi gelirinizin artacağını, borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Maddi kazancınız, özellikle daha önce yaptığınız işlerin karşılığını alamadıysanız alacaksınız. Yani maddi olarak da manevi olarak da çok ama çok yükseleceğiniz bir dönem olacak. Gerçekten çok sevindim. Hani derler ya, çöle bastonunu öyle güzel topraklardır. Çöle bastonunu diksen ağaç olur diye. Sizin de hayatınız böyle olacak. Yani şöyle söyleyeyim, e, o kadar sade, kurak, hani e, monoton yaşantınız öyle bir canlanacak ki siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Yani güneş kartı anlat anlat bitmez. Ee, özellikle partnerler arasında sorunlar varsa, buzlar varsa eriyecek, gölgede ya da karanlıkta kalan tüm ama tüm soru işaretleri aydınlanacak arkadaşlar. Her şey istediğiniz gibi olacaktır. Wow, tabii şu kartlarımızı çok iyi dinlemenizi öneririm. Mahkeme kartımız. Hayatınıza bir güneş doğuyor ve bir melek, bir su üflüyor. Tabut misali yeniden canlanıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten kendinizi kanıtlamak zorunda olacağınızı ve yeni bir iş teklif edelim e, e, olacaksınız ya arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, gerçekten e, mahkeme kartı da bunun altını inanılmaz çek, e, çiziyor. Şöyle söyleyeyim, deneyimler, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifi, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselmeyi ya da bölüm değiştirmeyi, yükselmeyi, terfiyi temsil ediyor. Ama adımlarınızı doğru atmanız şartıyla. Bu yüzden kendinizi en iyi şekilde kanıtlamak zorundasınız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Adımlarınızı doğru attığınız takdirde bunlar yıkıcı değil, yapıcı olacaktır. Ee, ve kazanan da siz olacaksınız. Mahkeme kartı gerçek aşkla da tanışacağınızı temsil ediyor. Bu yüzden eskiyi unutun. Kendinize yeni bir dönem. Hani tabut misali yeniden canlanıyoruz. Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. Kendinizi e, Yeni bir sayfa açacaksınız ve her şey istediğiniz gibi olacak. Bu sayfada eskiye dair ne varsa geride bırakın. Mahkeme kararlarınız varsa olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa olumlu sonuçlanacaktır. Mutlu, güzel haberler, müjdeli haberler alacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda bazıları için yeni bir aşk, bazıları için söz nişan, bazıları için evlilik olacak. Bazıları için de ayrılık. Ama bu ayrılık kararını da şöyle söyleyeyim, adımlarınız ve duygularınızı iyi ölçüp tartarsanız ve adımınızı öyle atarsanız kazanan yine siz olacaksınız. Bunu da söylüyor kartımız bize. Sadece iş hayatınızda bir duraklama dönemi olabilir. Bu duraklama döneminde okla yay gibi düşünün. Daha hızlı gitmek için, daha ileriye gitmek için o duraklama dönemine gireceksiniz. Bunun en büyük nedeni de hani bir işe girersiniz ya da yeni bir iş yaparken hani etrafınızın muhasebesini daha iyi yapmaya çalışırsınız ya. Hani kim ne yapıyor, ne öğrenmem lazım, nasıl yapmam lazım. O bu duraklama, bu duraklama dönemi böyle bir duraklama dönemi. Yani olumsuz anlamayın. İşleriniz kötüye gitmeyecek. Sadece anlamaya çalışacağınız bir dönem olacak her şeyi. Wow, gerçekten çok sevindim. Asılı adam. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Yine şu kartı anlatmadan önce. Ee, bakın değnek beşlisi ve kılıç dörtlüsünü çok iyi dinlemeniz lazım. Öfke kontrolü, kendinizi ifade etme, yeni bir adım ve dinlenme, ruhen fiziken. Bunların üçünü yaptığınızda hayatınız nasıl değişecek görüyorsunuz. Tabii Kupa Prensi'nin hayal dünyasından çıkma olanını da unutmayın. Asılı adam. Bu asılı adam arkadaşlar bir ceza olsun diye değil. Tamamen e, süregelen yaşantınızdaki her şeye farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız gerektiğini söylediği için ters asılmış ve bilgeliğin işaretidir kafasındaki parlaklıkta. Şöyle, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız ve duygularınızı bastırmaktan vazgeçin arkadaşlar. Sizin en büyük sorununuz belki de bu budur. Hani hayatınızda çevrenize karşı, e, yapacaklarınıza karşı, atacağınız adımlara karşı biraz daha açık görüşlü, duygusal olarak açık görüşlü olabilirsiniz. Aynı zamanda şapkanızı önünüze koyacaksınız. Süregelen yaşantınızı tekrar tekrar gözden geçireceksiniz. Çünkü kaçırdığınız ufak ama önemli detaylar var. Bu önemli detaylar da ayağınızı takılan çok sağlam taşlar. Hatta sizi çok yanlış yöne götürüyorlar. İşlerinizin rast gitmemesinin en büyük nedeni de o küçük ama önemli detaylardır. Bu önemli küçük detayları bulup yeni planlar yaparak yeni bir yol haritası çıkarıyorsunuz ve bu şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Özellikle ilişkilerinize farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız lazım. Çünkü bitişe neden olabilir.
E, monotonlaşmış bir ilişkinin temsilcisidir. Daha hızlı bir adım atmanız gerekiyor. İlişkinizi canlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. E, adımlarınızda hani nerede yanlış yapıyorum diyorsanız sonucu, sorunu kendinizde aramanız gereken bir dönem. Bunu da söylemiş olalım. E, şöyle düşünün, gidiyorsunuz, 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 yol bitmiyor. E, geri dönmek yerine farklı bir yol aramanız lazım arkadaşlar. Bakalım son kartımız bize neler söyleyecek. Aziz kartımız. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak. Hissettiğiniz olumlu gelişmeler gerçekleşecek ve kendinizden yaşça büyük birinden alacağınız yardımlar sayesinde de her şey istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bazılarımız için eğitimle ilgili, bazı arkadaşlarımız için evlilikle ilgili planları varsa gerçekleştirmek için çok ama çok güzel bir dönem. Ee, gerçekten çok mutlu, çok güzel haberler alacağınız bir dönemde olacak aynı zamanda. Yeter ki bir hayal dünyasından çıkıp çevremizdeki, etrafımızdaki fırsatları ve kısmetleri çok iyi değerlendirelim arkadaşlar. Kupamız hiç boş kalmasın böylelikle. Özellikle aşk hayatınızda daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak. Ee, şöyle söyleyeyim, ilişkinizi artık duyurma vakti geldi. Ee, şöyle artık e, aileler bilebilir ya da aileler biliyorsa söz nişan ya da tamamen evliliğe kadar gidecek adımlar atılacak arkadaşlar. Her gününüz bir öncekinden daha güzel olacaktır. İş hayatınızda da ve para hanenizde de arkadaşlar, asıl adam dediği gibi bakış açınızı değiştirerek hayatınıza yön vermeniz gerektiğini söylüyor Aziz kartı bize. Gerçekten falınız çok güzel çıktı. İlk dört kartımızı, hatta ilk üç buçuk kartımızı diyeyim. Kupa Prensi'nin e, fırsatlar ve hayal dünyasını alın sadece. Dinlerseniz hayatınızda çok güzel değişiklikler olacak. Çok da sevindim. Yeniden doğmuş gibi olacaksınız. E, İkizler Burcu arkadaşlarım. İnşallah hep böyle devam eder. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için kafanızda, yüreğinizde ne kadar cevap arayan sorular varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından bakabilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.